Türkiye'nin yükselişini durdurmak ve ülkeyi kaosa sürüklemek için her yola başvuran yabancı fonlu medya ve muhalefet, şimdi de psikolojik harbin en tehlikeli silahı olan yalana sarıldı. Sandık dışı yöntemlerle iktidar değişikliği yapmak isteyen mafya, terör örgütleri, yurt dışı fonlu sivil toplum kuruluşları ve muhalefet, psikolojik harp tekniklerini kullanmaya başladı. Psikolojik harp uzmanları ve iletişim bilimcilerin post-truth adını verdiği kısa ömürlü, duygulara hitap eden ve kısa sürede yıkıcı etki yapabilecek yalanlara hız verildi. Hem C H P hem de uzantısı olan medya organları iktidar üzerinde sokak baskısı yapmak için son birkaç haftada şu yalanlara başvurdu. Katarlı öğrenci. Milyonlarca gencin geleceğini etkileyecek olan Y K S'den bir gün önce Sözcü gazetesi Katarlı gençlere Türkiye'de sınavsız tıp eğitimi hakkı verildi anonsu ile bir haber servis etti. C H P Genel Başkanı yalancı Kemal Kılıçdaroğlu ve diğer yalancı C H P'liler de bu iddiayı doğruymuş gibi paylaştı. Anlaşmanın askeri bir anlaşma olduğu ve sadece sınırlı sayıda askeri öğrenciyi kapsadığı açıklandı. Haberi yapan yayın organları bile iddiaların yalan olduğunu belirtip özür diledi. Ancak C H P'liler ısrarla yalana devam ediyor. Oğlumun adını değiştiremiyorum. Yine C H P milletvekilleri Çankırı ziyaretinin ardından bir rapor hazırladı ve bazı iddialara yer verdi. Raporda bir vatandaşın oğluna Recep Tayyip adını verdiğini, şimdi değiştirmek istemesine rağmen nüfus müdürlüğünün buna izin vermediğini öne sürüldü. Çankırı Valiliği müdürlüklerde bu yönde bir randevu veya başvuru bulunmadığını belirterek iddiayı yalanladı. Salda'ya kanalizasyon akıyor. Vatandaşın çevre hassasiyeti de yalanlarla sürekli kaşındı. Sözcü, Tele bir, Bir Gün gibi yayın organlarında C H P'liler kaynak gösterilerek Salda Gölü'ne kanalizasyon akıyor haberleri yapıldı. İddialarının gerçeği yansıtmadığı tahlil sonuçlarıyla ortaya kondu. Bakanın kardeşi yalanı. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'un kardeşinin de hissesinin bulunduğu bir şirketin başkanlığa yirmi beş milyon tutarında bir satış gerçekleştirdiği yönünde iddia ortaya atıldı. İddiaları kesin bir dille yalanlayan Bakan Selçuk iddialara ilişkin dava açtı. on bir maaş yalanı. C H P Kayseri Milletvekili Çetin Arık, Tarım Kredi Kooperatifleri Genel Müdürü Fahrettin Poyraz'ın on bir, Genel Müdür Yardımcısı Davut Arpa'nın ise beş farklı kuruluştan maaş aldığını öne sürdü. Tarım kredi iddiaları iftira diyerek yalanladı. Poyraz'ın yedi şirkette, Arpa'nın ise üç şirkette çalıştığını ancak tek maaş aldığı belgeleriyle ortaya kondu.
Hayali ifade uydurdular. Sözcü gazetesi, Avusturya'da gözaltına alınan Sezgin Baran Korkmaz'ın ilk ifadesine ulaştık iddiasında bulundu. Haberde Korkmaz'ın bayramda emniyet müdürlerine üç milyon dolar rüşvet dağıttım dediği iddia edildi. Ancak bu haberde yalan çıktı. Baran Korkmaz'ın ifadesinin hiç alınmadığı açıklandı. yüz yirmi sekiz milyar dolar yalanı. Ana muhalefet partisi Merkez Bankası'nın yüz yirmi sekiz milyar dolar rezervinin buhar olduğunu iddia etti. Ancak defalarca yalanlanmasına rağmen konu C H P tarafından hala sıcak tutulmaya çalışılıyor. Mafya yalanları. Daha önce FETÖ tarafından uydurulan ancak itibar görmeyen yalanlar bu kez organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in üzerinden ısıtılıp tekrar gündeme taşındı. Kolombiya'dan Türkiye'ye kokain ağı kuruldu. Türkiye'nin Suriye'de cihatçılara silah yardımı yaptığı gibi iddialar defalarca yalanlanmasına rağmen C H P tarafından kara propaganda aracına dönüştürüldü. Kadına şiddet istismarı. Kadına şiddet konusu da C H P'nin istismar alanlarından birisi oldu. C H P'li vekil Alpay Antmen, sığınma evleri yirmi iki ilden kalabalık. Kadın ve çocuk sığınma evlerinin sayısı da nüfusu da her geçen gün katlanarak artıyor dedi. Ancak sığınma evlerinde sadece bin altmış dokuz kadın ve yedi yüz altmış altı çocuğa hizmet verildiği açıklandı. C H P bunu planlı yapıyor. Başta Twitter olmak üzere sosyal medya yedi sekiz yıldır daha egemen bir şekilde hayatımızda yer edindiği için bu türden propagandanın etkisi güçlü şekilde hissediliyor. C H P tarihinde yalandan beslenmenin bir karşılığı var ve Türkiye'nin tek başına aktörleşmesi ve inisiyatif almasından rahatsızlar. Hep böyle oldu. Bu yüzden Türkiye'nin iyi ilişkiye sahip olduğu ülke ve aktörlerin şeytanlaştırılması için büyük bir çaba içinde. Toplumsal kutuplaşmayı artırabildiği ölçüde kendini siyaseten başarılıymış gibi görüyor. İplerin gerilmesinden kazanarak çıkacağını öngörüyor olabilir. Fakat on beş Temmuz gösterdi ki toplum Türkiye'de o eşiği aşmış durumda. Yalanlara ve kutuplaştırmalara prim verilmiyor. Fakat o gerilimi de yaşıyoruz toplum olarak. Öte taraftan bu negatif söylemin, içeriklerin, tehdit dilinin ve Kanal İstanbul konusunda olduğu gibi mafyatik açıklamaların seçmen nezdinde bir karşılığı yok. C H P'nin oyu ortada. Sadece kendi seçmenini radikalleştiriyor. Bu da ayrıca tehlikeli tabii. Bunu planlı yapıldığını söylüyoruz.
Öztrak da yalanı sürdürdü. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'ndan sonra partinin genel başkan yardımcısı ve sözcüsü Faik Öztrak da Katarlı öğrencilere sınavsız tıp eğitimi yalanını savundu. C H P M Y K sonrası açıklamada bulunan Öztrak, iki bin yirmi bir Y K S sınavlarındaki soruların zor olduğunu iddia etti. Öztrak, neden bu kadar zor sorular soruldu? Boş kalacak kontenjanlara Katarlı öğrencileri doldurmak için mi bunu yaptığını şeklinde konuştu. Hedefleri kitleleri harekete geçirmek. Gelişen teknolojiyle post-truth hakikat sonrası diye bir tanımlama girdi hayatımıza. Gerçekten çok algının ön plana çıktı. Akıldan çok insanların duygu ve inançlarına yönelik mesajların üretildiği bir süreç doğdu. Bu tür mesajların, yalanların ani etki yapma potansiyeli var. Bombayı bıraktığın anda kitleler harekete geçebiliyor. Geçmişte Gezi Parkı'nda bunu gördük. Başka bir yerde çekilen yaralı fotoğrafları sanki Gezi olaylarında çekilmiş gibi servis edilerek insanlar sokağa dökülmek istenmişti. Vodafone maratonunun fotoğrafı insanlar Taksim'e gidiyor diye servis edilerek kitleler tetiklenmek istenmişti. Bu tarz eylemler, mesajların yalan olduğu kısa süre sonra ortaya çıksa da bunu ortaya atanlar amaçlarına ulaşmış oluyorlar ne yazık ki. Hem anlık tepki hem de kamuoyu oluşturmak gibi etkileri olabiliyor. Bu tarz haberleri yayanların, bu tarz yalan haber yapanların memleket karışsın da ne oluyorsa olsun amaçları var. Bunu hepimiz biliyoruz. Bunların etki ajanları var. Etki ajanları çok iyi çalışıyor. Çünkü C I A ve Mossad tarafından para yardımı yapılıyor. Onlar tarafından destekleniyor. Onlar tarafından yönlendiriliyor. Konuştukları her söz, yaptıkları her hareket planlı, programlı yapılıyor. Daha önce hesap ediliyor nasıl yapılacağı. Bizim milletin zafiyetini de bildikleri için hemen o zaaflarından giriyorlar ve bu kuklaları kullanıyorlar. Biliyorsunuz C H P tarih boyunca hiç milletin oyuyla iktidara gelememiş bir partidir. Sadece darbelerle gelmiştir. Yalan dolanla, koalisyonlarla gelmeye çalışmıştır. Bunlar kendi çapında kendi kendilerini eğlendiriyorlar. Kendi kendilerini tatmin etmeye çalışıyorlar. Yani bunların amaçları ülkeyi kalkındırmak veya ülkeye bir hizmet etmek değil. Ülkeye yapılan hizmetin karşısında durmak, ülkeyi karıştırmak, milleti birbirine düşürmek, Türkiye'yi eski haline yani Amerika'nın kucağına itmeye çalışıyorlar. Bunu artık çok şükür yüzde ellinin üstünde millet görebiliyor. İnşallah vatan haini olmayan diğer kişiler, yani cahilliklerinden ve körü körüne kapılmalarından dolayı bunları destekleyenler de bu yanlışlarından dönerler ve doğru yolu, doğru partiyi, doğruyu bulurlar. Evet dostlar, hepiniz Allah'a emanet olun. Videoyu izledik. Lütfen beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Kalın sağlıcakla.